Merhabalar. Brüksel'den bir saatlik uçuşla Prag'a geldik. Daha yeni indik otele, eşyalarımızı yerleştirdik. Astronomik saatin olduğu ana meydandayız. Beraber gezeceğiz. Biz de bilmiyoruz. Gezdiğimiz müddetçe anlatmaya çalışacağım size.
Starbucks aldık. 500 çek parası.
Prag'ın aslında sembolü sayılabilen astronomik saatin önündeyiz. Saat başını bekliyoruz. Saat 1 olmak üzere. 1 olduğu zaman bütün bu şeylerden böyle heykelcikler falan çıkıyormuş. Dönerek o saatin 1 olduğunu belirtiyormuş.
Evet, meydan doldu.
Meydan doldu. Biz geldiğimizde
Meydanı göstereyim.
Bu muydu?
Vallahi ben de hiç beğenmedim.
Çok saçma.
Bu muymuş ya?
Bence bir şey olacak. Bu olamaz.
Şu kadar insan toplandık. Çok sıkıcı, gelmeyin buraya, gidin.
Günleri, ayları hepsini birlikte gösteriyor saat.
Hepimiz toplandık.
Bakın bakın, bütün meydan dağıldı.
Ben öyle gidiyorum.
Saat sustu.
Bye bye. Ben pardon.
Bunların hiç zevkleri yok yemin ederim. Paranızı harcayıp da buraya gelmeyin. Bunun için hele hiç gelmeyin. Karnımız acıktı. Önümüze bir sandviççi çıktı. Zannedersem İsrailli bir sandviççi. Sandviç aldık. Wrap aldılar. Dördümüze ödediğimiz para 426 Çekoslovak lira parası.
16 euro. Kişi başı 4 euro.
Total. Kişi başı 4 euro ödüyoruz.
Bize afiyet olsun.
Charles bir köprüsündeyiz. Şimdi orada İsa, Misa falan, ay tövbe yarabbim. İsa peygamberin heykelleri ve dini simgelerle bir sürü şey var, heykeller var. Şimdi tam köprünün orta yerinde papaz böyle amblemi şeyi var, çıkartması.
Amma namaz kıldı. Kaç rekat kıldın ya?
Onu elleyeceğiz ve zengin olacakmışız.
Evet.
Gıcığıma gidiyor. Elin papazını niye elleyeyim kardeşim?
Elin papaz değil, İsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Cidden komik değilsiniz.
Komik değilsin, olmuyor.
Tamam çekil. Her din dindi. Herkesi sen dinine bağlı tut inşallah.
<laughs> Amin.
Ne güzel konuş. Şimdi fazla kalabalık değil. İnsanlardan uzağız. Maskeye gerek yok. Kalabalığa girdiğimiz anda takacağız.
Hadi 2 dakika.
Durum değişti.
Kalabalıklığa bakın. Masken nerede anne? Masken nerede?
Ya onları sarıklı bir Osmanlı paşası buldum.
Göbekli hem de.
Göbekli, şeyli, hançerli mançerli.
Ama inandım ben ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Bunların üçü ölecek. Bak üçünün de eli bağlı.
Osmanlı paşası kurtarır onu. Prag'ın çok ünlü bir kütüphanesi varmış. Buranın içine girilemiyormuş. Sadece kapıdan kafanızı uzatıp fotoğraflayabiliyormuşsunuz. Bunun içinde para alıyorlarmış. Biz de girmedik.
Bence güzel kütüphane.
İçini gezmedikten sonra niye para ödeyeyim ki ben ona?
Yani ha bir kapıdan baktım.
Haksız mıyım? Küçücük bir sokak, o kadar dar ki sokak. İçeride insanlar birbirine çarpmasın diye ışık, trafik ışığı var. Şimdi bize yeşil.
Kraliçemiz geldi.
Kendilerini Avrupa'dan bağımsız bir şekilde yaşamaya devam etmişler.
Yönetiyorlar. Evet, dilleri başka, alfabeleri bir tuhaf.
Aynen. Ya dilleri başka, alfabeleri hani uyuyor da mesela para
Biz geldik.
Dil para oraya girmemiş.
birimi bile yani euroya geçmemişler. Belli ki yani Avrupalaşmak istememişler.
Bir de çok suratsızlar, suratsızlar.
Durmuyor. Ama kadınların çoğu güzel.
Şu kadar ülke gezdik ya, çok suratsızlar.
Fizikleri falan güzel kadınların.
Hiç yardımsever de değiller.
Zayıf kızı.
Kimse de kimse yok. Adam da kapıyı üstümüze kapadı.
Hiç kimse yok. Yok. Heykel efsane.
Üzerine çöküyorlar ya. Yüzleri tahtada acımasın diye her birinin şeyinde sünger var.
Bak sonra da İncil.
İncil kitapları da orada. Çok çok.
Şu an Parisika sokağındayız.
Çakma Şanzelize.
Bu Dior, Louis Vuitton, Gucci, Uniqlo, bu da Furla, Tiffany Co, Bulgari, orada Celine, burada
Onda
Burada Prada.
Prada, burası da Rolex.
Burada Rolex.
Nasılız?
Çok yoruldum. 3 saat uykuyla bu kadar geldi.
Aşırı ya. Bu da Yahudi mezarlığı. Sinagog ne demek Türkçe?
Kilise onların.
Onlar, biz hiç sinagoga girmedik hayatımızda.
Prag'daki en eski kurtarılmış sinagog.
Surviving. I think from the 12th century.
Oo, 12.100 yıldan kalma.
Ay 13 bin oluyor o zaman.
13. bin yıldan kalma.
Tabii içinde ne var ne yok, ne kadar yıkıldı.
Hayır, 11. oldu.
4'te kapanıyor, saat 4'e 2 geçiyor.
İki geçiyor mu bile?
Merhaba. Tam turistiz. <laughs> Yahudi turu yapacağız. Mezarlıklarına gideceğiz. İbadet evlerine de gideceğiz. Böyle dinleyeceğiz.
Bugün cuma günü olduğu için bir de onların dini günü yani Şabat var. Bizim de dini günümüz bugün cuma mübarek.
Cuma mübarek olsun abla.
<laughs>
İlk defa hayatımda bir sinagoga giriyorum. Avrupa'nın en eski sinagoguymuş. Çok çok eski ya. Ben Wordroskia'nın yerinde oturuyorum.
İsimler yazıyor burada.
Aktif olan en eski sinagogmuş. Bugün de onların bayramıymış. Şabat mı neydi?
Süse püse önem veren bir din değil.
Göz alıcı değil.
İşte şehir bütün Yahudi.
Buraya nasıl sığdı millet?
Vallahi bence bunlar oynaşmıyor, anlaşıyorlar.
Ha yapma yapma, deli misin kız?
Rabbi Yosef, Rabbi Yusuf. Yahudiler evlere veya ibadethanelerine girmeden önce şurada şöyle bir şey var. Buraya ellerini sürüyorlar girerken, çıkarken de sürüyorlar. Yeni sinagoga girdik.
İkinci Dünya Savaşı'nda ölen
Vefat eden.
Bildiğimiz aşağıdaki bölümde, kapıdaki giriş bölümünde ve bu bölümde duvarda binlerce insan ismi var. Hepsi İkinci Dünya Savaşı sırasında diğerleri tarafından öldürülmüş Yahudilerin ismi.
Yahudi mezarlığındayız Prag'da. Burası Prag'ın en büyük Yahudi mezarlığı ve Yahudiler için en önemli ve kalan tarihi eserleri.
Yahudi kültüründe de bozamazsın bir insanın son dinlendiği mekanı. O yüzden üstlerine gömmeye başlamışlar. 10 kat varmış şu an. 12 bin varsa bir alanda 10 kata sayın, yani 12, 120 bin ölü yatıyor. Yani bunun 10 katı daha aşağıda olduğuna inanamıyorum. Bilmiyorum nereden geldik, kaç tur yaptık ama bitmiyor.
Biz hayır buradan başladık.
Galiba oradan başladık. Yani bitmiyor.
Şuradan başladık herhalde.
Oraları var, oradan tur, burası giderek kötüleşiyor.
Büyük mü?
Oo, yarın buraya gideceğiz.
Saat şu an Prag'da 9.30. Köprünün üstü ama baba günü. Akşam yemeği yedik. Tam merkezinde Prag'ın. Çok güzel bir yerde yemek yedik. Kişi başı herhalde az çok 20 euro ödedik.
Şurada yemek yedik.
Çünkü bin kaç tuttu?
17-18 euro ödedik.
Al.
1700 sur çek parası tuttu.